Arkadaşlar gayet rüzgarlı bir gündeyiz. Herkes yerlerini aldı. Sürek başlıyor. Yerimizi aldık, bekliyoruz. Şu karşı taraflardan, çek o tarafı. O taraflardan sürmeye başlayacaklar şimdi. Hava epey rüzgarlı. Güneş var ama hala rüzgardan dolayı üşüyoruz. Bir şey olmaz, bunlar avın tadı tuzu biberi. Bakalım, herkese rast gelsin. Şu an bekliyoruz. Bir tane domuzu vurdular. Bize pek yakın değil ama tekrardan süreye devam ediyorlar. Bakalım gelirse ya nasip, şansımızı deneyeceğiz. Gelmezse yapacak bir şey yok. Bekliyoruz bakalım. Sana tarif edeceğim. Şu an böyle sol tarafına doğru iyi bak.
Solundan geliyor, ilerle. Önüne çıkacak. Altınızda, altınızda.
Şunu bir tut arkadaki diyorum çekek gel şimdi. Çek ulan o kelleme böyle çekek ya. Böyle mi çekeceğim? He.
Önü bu tarafa dönük olsa da.
Önü o tarafa doğru da küçük dolu. Ama burası senin vurduğun yer. Evet. Ha, görüyor musun?
İtler nerede lan? Şu itler yanıma gelseydi aslında şura. Domuzlar bak taze, çok taze abi. Domuzlar hep şuraya inmiş abi. Burada domuz var.
Ramazan abi geliyor, Ramazan abi.
Sıkıntı yok abi.
Önünde bir yerde olması lazım abi. Buradayım, buradayım. Burada, burada. Attım bir tane yaralı.
Bir tane attım, bir daha hiçbir yere çıkmadı abi.
Burada burada abi, burada bir yerde büyük bir ihtimal.
Acele etmeyin, acele etmeyin.
Ta Ramazan abinin olduğu yerde vurdum.
Dur dur. Köpek arıyor.
Ramazan acele etme.
Tam orada bir yerde attım, biraz daha solunda.
Domuz kalmış. Domuz geç.
Açım yok abi, açı yok.
Nasıl yok? Ver şu telefonu.
Aç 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 aç.
Emirhan.
Efendim.
Şey yap, acele. Ramazan acele etme. Video çekiyor.
Çekiyorum ben şu an.
Şey. Anons geçsin lan.
Geçtim ben, yaralı dedim ya.
Yok yok, burada kalmış domuz, gidemiyor.
Tamam.
Ramazan ayağından tut da çek deli olan.
Ramazan. Az yukarı aşağı çek. Ramazan sana geliyor. Tamam atma yeter.
Arak çok.
Atma yeter.
Efendim.
Abi telefonla çekiyor.
Hey.
Ben onu kaçırır mıyım?
Gel burada çek gel.
Evet sen buna bu taraftan mı attın?
Ulan öbür tarafından attım onu.
Diğer tarafından.
Evet tarafından. Ön bacağı kırılmış.
Bak.
Vallahi.
Çıkama, iyi geliyordu.
Ön bacağını kırmıştım atınca.
Orada kaldı, çıkamadı.
Bekir de yukarıdan atmış.
Ecik daha üstüne atsaymışım demek ki.
Yıkıldı kalktı diyor.
Abi videoda Ö,
Vallahi ön bacağı kırık bilmiyorum. Ben şunu birine çapağına attım, burnuna attım da. Bak. İkinci kurşuna kulağın dibine attım.
videoda da nerede çıkıyor biliyor musun? Sırtından çıkıyor tozu. Merminin tozu.
Bacağı kırık. Rahat bacağı.
Ama gelirken iyi geliyordu.
O zaman şekerin attığında bacağı kırılmıştı.
Videoyu ver bir.
Bunun attığında